İşte yeni ürünümüz. Coco Bar. Yeni bir slogan gerekiyor. Hmm, havalandırmamız iyi, çalışabiliriz. Ofis çok sıcak.
Evet.
Ne?
<laughs> Evet.
Ne? Ne?
Oh. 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 Oh.
Bay Vitalis, iyi misiniz?
Sanki bir köpeğin motosiklet kullandığını gördüm.
Aa, size bandaj getireyim Bay Vitalis.
Hmm. Sen ne kadar iyi bir çocuksun Billy. Şu uzun saça bir bak. Kendine at kuyruğu yapmışsın ha?
Bay Vitalis, Billy benim. Billy benim. Anladınız mı?
Hı.
Baba, Bay Vitalis'in çok iyi olduğunu düşünmüyorum.
Bandaj yokmuş. Hemen eczaneye gidiyorum Bay Vitalis. Neden uzanmıyorsunuz siz? Ve sen de rahat dur Billy.
Hmm. Buddy, sen iyi bir köpek misin? Evet öylesin. O iyi bir köpek. Eminim ki biraz kemik istiyorsundur, öyle değil mi? Buddy, Buddy! Çabuk buraya gel.
Bay Vitalis, biraz uzanmak istemez misiniz? Bu size iyi gelecektir efendim.
Hı? Aa, işte buradasın. Aa, şimdi iyi bir kemiğe sahipsin diye mutlusundur, öyle değil mi? Hmm. Ha, bu senin için değil Billy. Bunu yemek istemezsin. Aslan masaya otur. Al bakalım. Sana güzel bir şey hazırladım. Hmm.
Bay Vitalis, neden babamı oturma odasında beklemiyorsunuz?
Ne? Aa, fasulye konservesi ve sosis mi? Bu bana izcilik dönemimi anımsattı.
Hadi gidelim.
Hmm. Hmm. Gelişen bir çocuk için harika bir yemek. Onu ısıtman gerekmez. Doğrudan konserveden yiyebilirsin. İşte bu şekilde.
Hı? Aa, sosisleri yiyeceğim ama fasulyeleri yemem.
Aa, bu köpek sinirlerime dokunmaya başlıyor.
Hadi gitmemiz gerekiyor.
Tamam. Heh, kulübene. Sen başla Billy. Hemen geri geleceğim.
Billy, nazik ve küçük bir çocuk böyle yemek yiyemez. Dur bakalım, sana bir kaşık getireceğim. Hmm, bu Victor amca için. Kim yemeğini istemiyormuş bakalım. Yapma, hadi benim için ye şunu, hadi canım. Hadi, hadi ama. Ha? Billy, neden ev bu kadar sıcakken kürklü mont giyiyorsun?
Bu adam deli.
Hadi ama çıkar şunu. Ha?
Billy.
Ne kadar kötü davranan bir köpek, babasına bir çift sözüm olacak mutlaka. Senin için de tabii. Seni de bağlayacağım.
Hayır, beni bağlamayın Bay Vitalis. Ben köpek değilim. Ben Billy'yim, Billy'yim.
Hayır, bu senin iyiliğin için.
Hadi bir şey yap. Hadi bir şey yap.
Hmm, bu daha iyi. Kendimi hafif hissediyorum. Çok hafif. <laughs> Ben bir kuşum, ben bir kuşum, bir kuşum. Pır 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 pır, pır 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 pır. Ben bir kuşum, uçabiliyorum. Beni bekleyin kuşlar.
Hayır Bay Vitalis.
Beni bekleyin, sizinle oynamak istiyorum.
Çatı olmaz.
Pır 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 pır.
Oh, çabuk onu durdurmak zorundasın.
<laughs> Ah, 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 ay. Beni yakalayamazsın. Ben bir kuşum. Pır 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 pır.
Bay Vitalis, siz kuş değilsiniz. Buraya rahat çalışamadığınızdan sessizlik ve huzur için geldiniz. Kokobar sloganı.
Aa, kokobar mı? Bu kuş yemi değil. Bu şeylerin hiçbirini istemiyorum.
Ne? Ne? Ne?
Oh, bu çok heyecan verici. Benim ilk uçuşum olacak.
Ne?
Aa, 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 aa.
Bay Vitalis, aşağı inin.
Pır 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 pır.
İlacı buldum. Umarım bunlar onu iyi hissettirecek bir şeylerdir.
Pır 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 pır.
Ha? Bay Vitalis.
Pır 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 pır.
Bay Vitalis lütfen size ilaçlar aldım. Sakın atlamayın.
Aa, merhaba genç bayan. Ne güzel bir giysi.
İşe geri dönelim Bay Vitalis. Ee, Kokobar sizi yıldız yapacak ve e, şey...
Pır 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 pır. Hmm.
Bunu bir dinleyin. Aa, Kokobar olmadan uzağa gidemezsiniz.
Hı? Hı hı hı. E, Kokobar olmadan uzağa gidemez miyim? Oo, çok iyi bir slogan. Ah, burada ne işim var? Ah, imdat, kurtarın beni. Ah, neler oldu? Ah, evet, bana bir açıklama borçlusunuz. Ah, oh.
Aa, e, e, uzağa gidemezsiniz e, e, Kokobar e, olmadan.
Ah.
E, e,
Bugünlük bu kadar yeterli Peter. Buna yarın devam edelim.
Oh, hayır.
Yarın mı? Yine çılgın bir gün olacak.